Merhaba. Bugün sizlere dokuz yüz seksen yılında Buhara'da doğan ve bin otuz yedi yılında Hemedan'da vefat eden İslam tarihinin en önemli bilginlerinden biri olan İbn Sina'dan bahsediyoruz. Hekim, astronom, filozof ve bilim adamı olan İbn Sina, tıp, astronomi, matematik, fizik ve felsefe gibi birçok alanda da önemli eserler vermiştir. Tıp alanındaki katkıları. İbn Sina'nın en önemli eserlerinden biri, tıp bilimine dair yazdığı El Kanun Fit Tıbb adlı kitabıdır. Bu kitap, yüzyıllar boyunca tıp eğitiminde standart bir ders kitabı olarak kullanılmıştır. El Kanun Fit Tıbb'da İbn Sina insan anatomisi, fizyolojisi, hastalıklar ve tedavileri hakkında detaylı bilgiler vermiştir. Ayrıca bu kitapta birçok yeni tıbbi bilgi ve keşif de yer almaktadır. Astronomi ve matematik alanındaki katkıları. İbn Sina, astronomi ve matematik alanında da önemli eserler vermiştir. Güneş sisteminin ve yıldızların hareketlerini incelemiş, trigonometri ve geometri gibi matematik dallarında önemli katkılarda bulunmuştur. Felsefe alanındaki katkıları. İbn Sina, felsefe alanında da önemli eserler vermiştir. Aristoteles'in felsefesini yorumlamış ve kendi felsefi görüşlerini de ortaya koymuştur. İbn Sina'nın eserleri tıp, astronomi, matematik ve felsefe gibi birçok alanda modern bilimin gelişmesine katkıda bulunmuştur. Sonuç olarak İbn Sina, İslam tarihinin en önemli bilginlerinden biridir. İbn Sina'nın eserleri, İslam medeniyetinin ve dünya biliminin gelişmesine katkıda bulunmuştur.